Merhaba arkadaşlar. Bu uygulamamızda son satırı bulup ekleme yapacağız ama aslında cells deyiminin bir uygulaması. Uygulamada da gerçi birçok cells deyimini kullanıyoruz. Ben size genel olarak zaten cells hakkında da bilgi verip daha sonra uygulamayı yapayım. Yani şöyle düşünebiliriz. Şeye geçelim. Şimdi amacımız neydi? Ee, bir workbook'un bir worksheet'ine, adı neyse A B C sayfa bir sheet bir geçip işlemekti. Dolayısıyla e, cells de bu hücrelerin her biri. Dolayısıyla biz burada hani A bir, B bir, A bir, A iki diye ilerlemek yerine cells deyimini kullanıp, yani tabii ki kodda mesela cells satır sütun formatı. Birinci satırın birinci sütunundayız. Aşağısı için işte cells ikinci satırın birinci sütunu, işte cells e, arkadaşlar üçüncü satırın birinci sütunu. Şurası için ne diyebiliriz? Sekizinci satır cells sekiz oluyor burası. Kaçıncı sütun? bir, iki, üç, dört, beşinci sütun. Demek ki her biri işte her bir hücreyi cells olarak kolaylıkla okuyabiliyoruz. Şimdi burada nedir? Son hücreye gitmek e, ve e, bir ekleme yapmakla ilgili e, yapalım. Şöyle bir şey, ben buraya e, adını alacağım ekrandan hep altına ekleyeceğim. O anlamdaymış. E, beraber yapalım. Sub dene. Ondan sonra bir şey alıyorum. Dim son satır. Evet. E, as long'tu. Ondan sonra yani integer kullandığımız da var. Hani yirmi, otuz, altmış dört bir satır kadarsa, çok bir milyon satırsa e, as long demek doğru olacaktır. Şimdi aldık. Adını da tanımlayalım. Dim adını al. Adi olsun ya da adı olsun. As int, as string. Ondan sonra aldık. Adı eşittir. Biliyorsunuz option explicit'imizi de unutmayalım ki değişkenlerimizin zorunlu olarak tanımlanmasını sağlasın. Adınızı girin dedik. Kapatacağız parantezini. Şimdi e, son satırı bulalım ki oraya yazalım. Bakın. E, this workbook Nokta sheets. Ondan sonra sayfa bir. Bu arada şurayı da kullanabiliriz sayfa bir olarak. Hard coded şeklinde. Ondan sonra yani şöyle bir şey de olabilir arkadaşlar. Bunu kullanmak, tamam mı? Ee, hep aynı şeyleri yapıyor olmayalım. Sayfa birin e, cells, işte cells ne yapıyor işte cells'inin e, ekleyeceğiz son satıra. Son satır. Ondan sonra hangi sütunu ekleyeceğiz? Birinci sütunu ekleyeceğiz. Ondan sonra value'suna neyi ekleyeceğiz? Eşittir adı. Aldığımız adını ekleyeceğiz. Tamam, eklendi. Ama bir son satırı da bulalım, değil mi? Ee, son satır nasıl bulunuyordu? Şimdi burada hiç veri olmadığı için baştan gelemiyoruz. Ama en sondan buraya gelebiliriz. Onu da arkadaşlar şöyle yapıyoruz. Vardı yukarıdaki örneklerde hatırlarsanız. Bakın e, aktif sheet'e gerek yok. Şey de yazarız. Rows count bir diye gördüğünüz gibi bu rows count dediği arkadaşlar e, ne kadar varsa, yani bir milyon satır. This workbook yapıştırdım. Gördüğünüz gibi burası bir milyon, bir milyondan yukarıya kadar geldi. Neden böyle? Hani girdikçe girdikçe bir tane girdim, bir tane girdim, bir tane girdim. Ee, en sondan geldi. Benim dörtte olduğunu bulacak. O anlamda arkadaşlar. E, bir görelim, çalıştıralım. End sub'ımız var burada, değil mi? Tamam. Tamam. This row son satır, son satır. This workbook cells, özür dilerim. Sheets'ini, o aktif sheets vardı ya, onu yazmadım. Olsun. Hiç hata vermemek demek diye bir şey yok, verecekti. Bunlara hep sabırlı olacağız. Alışkanlık olacak. Faruk dedim, yazdım. Bir daha F beşe bastım. Ayşe dedim, yazdım. Ha, ee, Ayşe dedim, alta geldi. Peki nasıl onun önüne geçmişiz biz? Ha, hep e, sondan biri artıraraktan, biri artıraraktan e, yapmış. E, o zaman birincisi boş olacak herhalde. E, tamam, böyle bir sistem arkadaşlar e, olabilir. E, tekrar silelim. Buraya herhalde adı diyeceğiz bir tane. Ondan sonra başlayacağız çalıştırmaya kodumuzu.
Faruk dedik. Tamam. F beş. Ondan sonra Ayşe dedik. F beş. Hüseyin dedik. Ondan sonra evet, bu şekilde. Ya tabii ki yani e, çok şey bir şey değil. Esprisi arkadaşlar. Zaten daha önceki uygulamalarımızda kullanıyorduk. Cells diye e, verdiğimiz satır ve sütuna gitmek. Birinci sütun olur, ikinci sütun olur. O bir önceki uygulamamıza tekrar bakın, orada da dördüncü sütundan okumuştuk hatırlarsanız. Burada yine son satırı bulmanın bir esprisi var. Alttan gelip bulmuşuz. Gerekebilir. Aslında burada adı yazdıktan sonra bence normalde gidip burayı da bulabilirdik iki diye. Yani bunlar bazen gerekebiliyor. Yani hep o standart işte e, bildiğiniz e, range A bir X L down row değil de böyle de gerekebiliyor arkadaşlar. Yeni ekleme durumlarında falan, yani üstten ve alttan bulmak şeklinde e, bu şekilde bunları da yaparsınız e, ve ilerliyoruz. Önümüzdeki uygulamalarda e, artık Excel'in filtreleme, pivot tablo vesaire bunlar var. Ondan sonra da zaten dördüncü bölüm tamamlanacak ve sizlerle arkadaşlar beşinci bölümdeki bu if'ler, değişik if yapıları var. üç tane bildiğim kadarıyla var. Daha fazla da olabilir. Select yapıları, döngü yapılarını tek tek inceleyeceğiz. Bir de hata kontrolümüze. Ondan sonra dosya işlemleri, veri tabanlarına aksese erişeceğiz. İnternetten veri çekeceğiz. Formlar yapacağız. Bu çalışmaları bitireceğiz. Ama görüyorsunuz zahmetli. Hatta şu şeyimize tekrar bakalım arada baktığımızda. Ee, Option Explicit kullanımımız, şeyimiz, programcılığımıza hep dikkat edeceğiz. Ha, with bloklarımız var. Ee, onu da yapıyoruz zaten ama sanıyorum ayrıca uygulaması da yapıyor olacağız. Yani programcılığa e, dikkatli şekilde yapacağız. Acele etmeyeceğiz. Doğru yapacağız ve e, sürdürülebilir bir şekilde uygulamalarımızı geliştireceğiz. Bir diğer uygulamamızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.